Bu güneşler üflemekle sönmez. Ancak kendimize karanlık etmiş oluruz. Kur'an batıl karşısında inancından taviz vermeyen Hazreti İbrahim için o tek başına bir milletti diyor. Hazreti İbrahim için. İşte Mehmet Akif de tek başına bir milletti. Neden? Çünkü milletin derdini adeta bütün yüreğinde o taşıyordu. Bütün ızdırabını. Bunları işleyeceğiz. Mesela Kuşçubaşı Eşref'le beraber Suriye'ye gitmek üzere İstanbul'dan hareket edecekleri zaman Mehmet Akif'in evi Çengelköy'dedir o zaman. Bu Kuşçubaşı Eşref'le beraber evine gidiyorlar, vedalaşacak artık çoluk çocuğuyla. Kuşçubaşı bakıyor ki evin her halinden fakirlik dökülüyor belli. İhtiyaç sahipleri ailesi Mehmet Akif'in. Kendi hazırlığını yapıyor, 3-5 çamaşır alıyor. Hadi çıkalım diyor Eşref. Kuşçubaşı Eşref diyor ki yahu dedim Akif, hani ailene bir şey bırakmayacak mısın? Çoluk çocuğuna bir şey bırakmayacak mısın? İhtiyaçları var. Belli yani. Şöyle diyor, karşıma geçti, kaşlarını çattı. Dedi ki Eşref dedi, vatan dedi işgal edilmiş, sen çoluk çocuk derdindesin. Ben onları Allah'a emanet etmişim. Biz işimize bakalım. Ve hakikaten hayatını hep böyle doğru yaşadı. Hep vatan sevdası, millet sevdası dedi.